Evet, herkese merhaba. Saatimiz bittiğine göre sıfır virgül beş mol magnezyum klorür ile sıfır virgül iki mol demir klorür iki yüz mililitre hacimli bir çözelti hazırlıyor bunlar karıştırılarak. Buradaki her bir klorun, magnezyumun ve demirin molaritesini soruyor bize. Önce denklemlerimizi yazalım açık haline. Şimdi sıfır virgül beş mol ise burası, burası da sıfır virgül beş mol, burası da sıfır virgül beş mol, bir birden iki katı burası bir mol. Demir klorürü yazalım. Demir üç klorür, demir artı üç artı üç klorür. Bu da sıfır virgül iki moldü. sıfır virgül iki mol, sıfır virgül iki mol, üç katı sıfır virgül altı mol. Şimdi burada klorlar ortak iyon. Şimdi klor için yazalım. Ortak iyon burası. Klorun derişimini bulmaya çalışalım. bir ile sıfır virgül altı molü toplayacağız. bir nokta altı mol bölü hacimde iki yüz mililitre, onu da sıfır virgül iki litre olarak yazalım. Kaç gelir buradan? sekiz molar çıkıyor. Peki magnezyumun kaç mol, molar olduğunu bulalım molaritesini. Magnezyum sadece sıfır nokta beş o var. sıfır nokta beş bölü toplam hacim sıfır nokta iki. Bu kaç çıkar? Bu da iki buçuk molar çıkar. Sonuncuyu yazalım. Hangisi? Demir. Demirin mol sayısı sıfır virgül iki mol. Hacim sıfır virgül iki. Bu da bir molar olarak çıkar.